Bir atımlık kurşununuz var. Attığınız zaman hedefi vurmanız gerekiyor. Bu villada Bodrum havası var. Bugün Kuşadası Karaova Mahallesi'ne geldik. Bakın şu anda biliyorsunuz Bodrum çok rüzgarlı bir yer olduğu için ondan dolayı böyle çökertme yerler yapılır. Havuzdan çıktıktan sonra siz böyle rüzgardan etkilenmeyin diye burada da o esinti var. Gerçekten çok güzel bir evdeyiz. Çok şık bir evdeyiz. Akşam görüntülerini de çekmeye geldik. Şu anda gün batımındayız. Şimdi bu villanın girişinden başlayalım ve bu harika villayı birlikte tanıyalım. Aracınızla geldiğiniz zaman otopark girişimiz burada. Şu an ben aracımı içeriye alamadım. Burada bir çalışma yapılacak. Ondan sonra aracınızı kumandaya basarak panjuru açıp buraya park edebiliyorsunuz. Bahçeye inen merdivenlerimiz var. Yani buradan iki basamak iniyorsunuz ve inerken de bakın bu merdivenin alt kısmında boşluklar var ve böyle led ışıklandırmalar tercih edilmiş. Yaya olarak geldiğiniz zaman bu kapıyı kullanabilirsiniz. Buranın arsası 712 metrekare. Plaja da 2 kilometre mesafemiz bulunuyor. Kuşadası Karaova Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir evdeyiz gerçekten de. Bu villamız diğer villalarımızdan biraz farklı. Çünkü 120 metrekare zemin kat oturumu var. Birazdan detayları sizlere zaten göstereceğim. Evin içerisine geçmeden önce bahçe ve havuz alanlarını göstermek istiyorum. Ön tarafımızda bir özel havuzumuz var. Taşman olarak düşünülmüş. Baş kısmında merdivenlerimiz var. 4 basamaktan havuzun içerisine girebiliyorsunuz. Çökertme bir alanımız var. Biraz önce sizlere söylemiş olduğum gibi Bodrum'da genelde böyle havuzların ön tarafında ya da bahçenin içinde çökertme alanlar tercih edilir. Bunun sebebi ise böyle Bodrum biraz rüzgarlıdır. O yüzden burada da bir Bodrum esintisi var. Yani aslında Kuşadası çok rüzgarlı bir yer değil. Ancak böyle havuza girip çıktıktan sonra tabii ki sezon sonunda ya da sezon başında biraz böyle akşamları güneş olmadığı için üşüyebilirsiniz. Bu da düşünüldüğü için burada çökertme bir alan yapılmış ve bakın burada koltuk gibi oturabileceğiniz yerler var. Betondan yapılmış. Üzerine minderlerinizi koyabilirsiniz. Üzeri de böyle kapatılmış güneş kırıcımız var. Ön tarafımızda ledlerimiz var. Akşamleyin de güzel bir görüntüsü olacağını düşünüyorum. Ben şu anda çok heyecanlıyım çünkü akşam görüntülerini birazdan çekeceğim.
Havuzumuza bakalım. Infinity, yani sonsuzluk havuzu düşünülmüş burada. Yani havuzun içerisine girdiğiniz zaman bakın buradan su böyle geliyor, aşağıya doğru devriliyor. Tabii daha yüksekte olduğu zaman infinity oluyor. Ancak burada da yine sonsuzluk havuzu tercih edilmiş. Havuzumuzun motor dairesi burada yer almış. Ayrıca yedek su tankı da, denge deposu da burada yer alıyor. Sitemizde ayrıyetten su depomuz var. Yani su kesilmelerine karşı hiçbir ev bundan etkilenmiyor. Toplamda da 12 tane villamız var. Hem tip 1 evimiz var hem de tip 2 evimiz var. Tabii ki bu evler birbirinden farklı. Burada bir başlangıç fiyatımız var. Örnek villanın ve bu evlerin fiyatları birbirinden farklı olabiliyor. Adı üzerine zaten örnek bir villa. Örnek villaları çekiyoruz. İlan sitemize koyuyoruz. Sitedeki başlangıç fiyatlarını yazıyoruz. Çünkü buraları örnek olarak tanıtıyoruz. Buradaki en uygun fiyatlı lansman fiyattaki evlerin fiyatını ilan sitemizden de bulabilirsiniz. Devam ediyoruz. Buradan merdivenden çıkarken ön tarafımızda bahçe ve peyzaj alanımız olduğunu görebiliyoruz. Ve evimizin dört tarafı tamamıyla kendine ait duvarlarla çevrilmiş vaziyette daha konforlu bir hayat yaşayacaksınız. Evcil bir hayvanınız olabilir. Hiç fark etmez çünkü etrafınız kapalı olduğu için burada evcil hayvanınızı besleyebilirsiniz. Bu arada havuzumuz 3,5 metreye 9,5 metre büyüklüğünde, yani 33 metrekarelik burada bir özel havuzumuz var. 1,40 derinliğimiz var. Kaç ton su aldığını merak ediyorsanız tabii ne yapıyorsunuz? 33 metrekare ile hemen çarpı yapıyorsunuz. Bakın hesaplayayım ben de sizler için. 33.25'e tekabül ediyor. Çarpı 1.40 diyorsunuz. 1.40 olduğu için toplamda 46 metreküp burada suyumuz bulunuyor. LED lambalarımız var. Birazdan akşam görüntülerini zaten çekeceğim. Villamızın dış cephesine baktığımız zaman burada ahşap tercih edilmiş. Antrasit renklere ve beyaz renklere önem verildiğini görebiliyoruz. Havuz malzemelerini depolayabilmeniz için bir depo düşünülmüş. Ve evimizin isterseniz buradan ön tarafta sitemizin içerisinde bir yol var. Oraya da geçiş yapabilmeniz için burada bir kapımız da bulunuyor. Kullanmak istemezseniz burası tabii anahtarlı, kilitli, kilitleyebiliyorsunuz. Bahçede ışıklandırmalarımız var. Ön terasımızdan devam ediyoruz. Dış cepheye baktığımız zaman burada alüminyum kapı pencereler tercih edilmiş. Bakın şöyle sesinden anlayabiliyorsunuz. Ayrıca bütün kapı pencerelerimizin hepsinde elektrikli panjurlarımız bulunuyor. Ve tavanlara baktığımız zaman ahşap tercih edilmiş. Evet, gün batımı kime vuruyordu? Gün batarken güzel bir güneş Rukiye Hanım'ı vuruyor. Rukiye Hanım böyle yapıyor. Tabii ki güzele vuruyordu. Burada kış bahçemiz var. Devam edelim. Burası tabii ki sitenin en köşe konumlu evi. İlk evdeyiz biz burada. Genelde zaten örnek villalar böyle en köşe konumlu yerlere yapılıyor. Tabii burada konumlarına göre farklı olan evler var. Daha güzel deniz manzarasına sahip olan evlerimiz var. Alternatif evlerimiz var. Bunları görmek için de telefon numaramızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Randevu oluşturmanız gerekiyor ve buraya geliyorsunuz. Biz neler yapıyoruz biliyor musunuz? Siz geldiğiniz zaman önce Kuşadası'nı tanıtıyoruz. Çünkü bizim müşterilerimiz genelde yurt dışından ya da şehir dışından oluyorlar. Kuşadası'nı tanımıyorlar. Biz sizi öncelikle ofisimizde ağırlıyoruz. Tanışmamız oluyor. Sonrasında size haritadan Kuşadası'nı tanıtıyorum.
Altyapılar nasıl, üst yapılar nasıl, hangi bölgelerde yaz kış yaşanabilir, hangi bölgelerde doğalgaz var gibi bilgileri sizinle paylaşıyoruz. Siz bölgenizi seçiyorsunuz. Kriterlerinize göre olan evleri belirliyoruz. Profesyonel bir şekilde çıkıyoruz. Birkaç tane ev size uygun olanlara bakıyoruz. Ona göre pazarlığını da yapıyoruz. Bütün bu süreçlerde yanınızdayız. Tapu işlemlerinde, kredi işlemlerinde, satış sonrası hizmetlerde, evinizin eşyasını alırken, yerleştirirken hepsini yapıyoruz. Zaten bunları Kuşadası'nda ilk biz başlattık. Geçmişteki videolarımıza bakın, zaten göreceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim size, bu evlere ciddi anlamda paralar veriyorsunuz ve son zamanlarda çok ciddi anlamda şikayetler alıyorum. Yani Niyazi Bey, biz Kuşadası'na geldik, ev aldık, emlakçı bizi mağdur etti, müteahhit bizi mağdur etti. Bakın ben 14 yıldır bu işi yapıyorum ve Kuşadası'nda gerçekten herkesi tanıyorum. İnşaat firmalarını biliyorum. Herkesin yeriyle ilgilenmiyorum, ilgilenmemeye çalışıyorum. Çünkü yani portföylerimi özenle seçmeye çalışıyorum. Tabii ki her yeri tanıtıyoruz ancak içerisinde iyi olanlar var, kötü olanlar var. Bir atımlık kurşununuz var. Attığınız zaman hedefi vurmanız gerekiyor. Yani Kuşadası'na geldiğinizde cebinizde parayla geliyorsunuz ve bir tane ev almak için geliyorsunuz. Eğer ki o kurşun o namludan çıktığı an hedefi vuramazsanız geçmiş olsun. Paranızla rezil olursunuz. Bu kadar ciddi söylüyorum. Son zamanlarda da çok şikayetler alıyorum. O yüzden lütfen herkesten ev almayın. Gelip benden alın demiyorum. Ancak bakın, ev alacak olduğunuz emlakçıyı çok iyi araştırın. Sektörde kaç yıldır, kaç yıldır bu sektörde, kaç yıldır bu tarz evleri biliyor. Yani Kuşadası'nda ilk bu evler yapılmaya başlandığından beri ben bu tarz evlerle ilgiliyim. Bütün yapılarını, altyapılarını, üst yapılarını, yerden ısıtma, akıllı, hepsini biliyorum. Yani emlakçının bilgisi ne kadar? Bakın buna. Eğer emlakçının bir bilgisi yoksa ya tapu masrafını hesaplamayı bilmeyen emlakçılar var ya. Gerçekten yani hani o kadar, yani bunu sektörü kötülemek için söylemiyorum. Ancak maalesef ki her önüne gelen emlakçı oluyor. Her cebine koyan müteahhit oluyor. Paranız sizin cebinizde, para bir güçtür. Karşınızdakine bu gücü verirken kontrollü bir şekilde verin. Güvenli bir aracı kişiyle bunu yapın. Yani sadece ben Kuşadası'na geldim, ev aldım efendim, özel havuzlu evim var demeyin. Özel havuzlu ev almak öyle normal daire almaya benzemez. O yüzden altını çizerek söylüyorum. Bu konular çok önemli. Buraya gelirsiniz, üzülürsünüz. Ondan sonra bu söylediklerim aklınıza gelir. Beni ararsınız, dersiniz ki ya Niyazi Bey böyle demiştiniz ancak biz dediğiniz gibi yaşadık, problem yaşadık, sonra beni arıyorsunuz. Dikkatli olun bu konularda. Dış cephemizde burada baktığımız zaman yine ahşap, seramikler 60'a 120, karşımda kış bahçesi. Burada balon lambalarımız, palmiye ağacımız, dört tarafımız zaten çevrili. Burada korunaklı demirlerine kadar yapılmış. Yani bahçe duvarının üzerine demirler, peyzajımız, zeytin ağacımız ve villamızın giriş kısmındayız. Giriş kısmına gelmişken hemen şurada bir alanımız var.
Böyle elektrik panomuz burada yer almış. Yerden ısıtma sisteminin kontrol merkezi burada yer almış. Ve buraya da separatör gibi yapılmış. Bakın dışarıdan görüyorsunuz. Ve siz buraya bütün elektrikli aletlerinizi koyabiliyorsunuz. Mesela doğalgaz kombinizi koyabilirsiniz. Ayrıca burada yerden ısıtmanın kolektörü var. Şunu da görüyorum. Kolektörler akıllı sistemden kontrol edebiliyorsunuz. Yani akıllı kolektör var burada. Ayrıca şurada da elektrik tesisatlarımız da bulunuyor. Şimdi bu güzel villanın içerisini birlikte tanıyalım. 120 metrekare zemin kat oturumlu villamızın girişindeyiz. Çelik kapımız ahşap renklerine tercih edilmiş ve bakın burada kale marka olduğunu görebiliyoruz. İçeri doğru girdiğimde normalde biliyorsunuz alışkın olduğumuz şey 60'a 120. Ancak burada 120'ye 120 seramik kullanılmış. Üst kata çıkan çok güzel şık bir merdivenimiz var. LED lambalarla donatılmış. Onu zaten birazdan çıkarken göreceğiz. Genel bir tuvalet ve banyomuz var. Sağ tarafında bir portmanto var. Oturabileceğiniz bir yer ve karşımızda bir aynamız bulunuyor. Zemin katta bir yatak odamız var. Ön tarafa doğru açılıyor. Ek görüntülerde zaten bunları paylaşıyoruz. Salona geldiğimiz zaman burada güzel şık bir televizyon ünitemiz var. Bakın şurada LED lambalara önem verildiğini görebiliyorum. Burası açık renklerde duvar kısmı, alt kısmı ise antrasit renklere önem verilmiş. Koltuk takımımız burada L olarak tercih edilmiş. Ön tarafımızda perdelerimiz var. Burası tabii deniz cephesine doğru bakıyor. Şu anda da gün batımındayız. Odun şöminemiz var. Genelde bu çok tercih ediliyor. Tabii ki villa olduğu zaman benim de böyle beklentilerim var. Villalarda bu olması gerekiyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi de merak ediyorum. Mutfağa gelecek olursak, mutfakta bakın bol bol depolama alanlarımız var. Hemen şöyle kapaklarını açalım. Normalde 2 raf olur biliyorsunuz. Burada 3 tane rafımız var. Ve asansörlerimiz de kaliteli görünüyor. Blum marka asansörlerimiz var. Alt dolaplarımıza baktığımız zaman da yine aynı renkler tercih edilmiş ve tezgahımız da burada koyu renklerde. Ayrıca elektrikli ocağımız alt tarafında burada kaşıklığa önem verildiğini görebiliyoruz. Karşımızda Siemens'in bir buzdolabı var. Ben de bu aralar beyaz eşyalara bakıyorum. Oldukça evet pahalı beyaz eşyalarda. Fırınımız var, mikrodalgamız var. Evimizden de bahçeyi görebiliyoruz ve Franke'nin burada ürünleri tercih edilmiş. Ufak tefek atıştırmalıklarınızı yapabilmeniz için de burada 3 tane sandalye bırakılmış. 6 kişilik, hatta 8 kişilik diyebilirim ben buna. 8 kişilik bir yemek masamız var. Üzerinde güzel bir avizemiz yer almış. Burada bir dikmelerimiz var. Bunlar ahşap olarak düşünülmüş. Ve aynı zamanda salondan da ön terasa çıkabiliyorsunuz tabii ki. Kış bahçemiz var. Ailenizle, sevdiklerinizle burada hoşça güzel vakitler geçirebilirsiniz. Burada da yerden ısıtma sistemi döşenmiş vaziyette ve buradan komple bahçeyi görebiliyorsunuz. Buradan bile ben deniz manzarasını görebiliyorum. Şu an tam gün batımında böyle zeminden çok kısmi olarak denizi görüyorum. Ancak böyle hani evlerin arasından burada oturduğunuz yerden kısmi olarak denizi görebilirsiniz. Hem şehir manzaramız hem deniz manzaramız hem de dağ manzaramız buradan mevcut. Üst kata çıkan merdivenlerimizde ahşap basamaklar ve led lambalarımız bulunuyor.
Aynı zamanda burada böyle gri ve beyaz renkleri olduğu için çok böyle hani ahşap rengi burada cüp diye oturmuş. Gerçekten güzel görünüyor. Yukarıda genelde böyle avize falan yapılır. Burada daha farklı. Tavanda spot lambalara önem verildiğini görebiliyoruz. Şimdi üst kata çıkalım. Şu anda üst katımıza doğru çıkıyoruz. Alt katımızda bu arada salon mutfak 59 metrekareydi. Yani oldukça büyük bir metrekare. Zeminde söylemiştim zaten 120 metrekareye oturuyor. Bu katımızda da 187 metrekare kullanım alanımız var. Yani gerçekten de X-Large bir ev diyebilirim sizlere. Burada bir çamaşır odamız var. Bakın hem çamaşır yıkama hem de çamaşır kurutma makinenizi buraya koyabilirsiniz. Ayrıca şurada da bir balkonumuz var. Çünkü aşağıda dikmelerimiz vardı ya yukarıya kadar uzanan. Buradan da görebiliyorsunuz. Karşımda bir yatak odamız. İçerisine doğru girdiğimizde yerlerde parke görünümlü seramiklere önem verilmiş. Giyinme dolabımız burada yer almış ve ayrıca şurada karşıda gerçekten devasal bir giyinme odamız var. Hemen sizlere burayı göstermek istiyorum. Bakın şöyle görüyorsunuz. Kocaman dolaplarımız var ve L dönüyor. Aynı zamanda yatak odasının içerisinde var ve burada da görüyorsunuz yine şöyle çekmecelerimiz bulunuyor. Yani bu yatak odası benim olabilirdi. Banyomuz var. Vitra Tom Dixon serisi kullanılmış ve bakın görüyorsunuz şöyle gagası bile çok güzel ve hoş duruyor. Karşımda yuvarlak kesim bir aynamız, etrafında çepeçevre sarılmış bir ledimiz var ve şuradaki prizler bile korumalı priz yapılmış. Burada gömme rezervuarlı bir klozetimiz Vitra marka olarak düşünülmüş ve aynı zamanda burada da Hübbe'nin alüminyum duşakabini yer almış. Hübbe biliyorsunuz artık, anlatıyorum size videolarımda. Ve burada yağmurlama sistemi de tavanlar olarak tercih edilmiş. Evet, duş yeri de gerçekten çok büyük görünüyor. Çok kullanışlı olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Burada yine dolabımız var. Evet, bu odada çok dolap var. Yani herhalde böyle iki ailenin eşyaları rahatlıkla sadece bu odanın içerisine sığabilir diyebilirim size. Karşımda güzel şık bir televizyon ünitesi ahşap renklerinde. Yan tarafında aynamız var. Yatağımız burada yer almış. Bakar mısınız? Normalde böyle yatakları daha küçük koyarlar ancak burada yatak daha büyük. Yani odalar büyük olduğu için büyük yataklara önem verilmiş. Siz de böyle konfor alanınıza böyle düşkünseniz, büyük odaları seviyorsanız bu ev size göre olabilir. Ön tarafımızda burada büyük bir balkonumuz var. Balkona çıktığımızda buradan güzel bir deniz manzarasını görebiliyorum. Gün batımındayız. Balkonumuz buradan dönüyor. Yani L1 balkonumuz var. Yine burada da bir yatak odamız var. Onu da şimdi sizlere tanıtacağım. Ve şu köşeye kadar balkon devam ediyor. Yani oldukça büyük, kocaman bir balkon var. Bu katta 3 tane yatak odamız var. Üçünden de aynı balkona çıkabiliyorsunuz. Diğer yatak odamızda da artık buradan geçiş yapalım. Hazır buradan daha kestirme. Yine buradan da deniz manzarasını görebiliyoruz. Aynı içerideki odamızdaki gibi yine ahşap burada kaplama televizyon ünitemiz var. Yerler yine aynı şekilde. Burada şöyle bir farkımız var. Şurada dikmelerimiz var yatak başlığının arkasında. Hani diğer odamızda görmüştük ya.
Böyle çekmeceli orada bir dolabımız vardı. O buraya konumlandırılmış. Giyinme dolabımız yer alıyor. Yani kullanılan malzemeler tuvalet ve duş yerlerinde yine aynı. Teker teker ayrıntılı sizlere göstermek istemiyorum. Video süremiz uzamasın. Duvarda İtalyan boya düşünülmüş. Burada benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Bilmiyorum siz fark ettiniz mi? Bence mesela kapı yükseklikleri biraz daha böyle bu villaya göre hani daha yüksek olsa daha böyle güzel olabilirdi. Benim gördüğüm eksiklik bence bu olabilir. Yani onun haricinde villa gerçekten çok güzel. Yani kullanım alanları, ferahlığı, genişliği. Keşke şu kapı yükseklikleri de böyle birazcık daha yüksek olsaydı. Bu gerçekten daha da ciddi anlamda ferahlık katacaktı. Evet, diğer yatak odamıza geldik. Yine ebeveynli bir oda. Yani hani içerisinde yine buranın da aynı zamanda tuvalet banyosu var. Balkona yine buradan çıkabiliyorsunuz. Bir önce söylediğim gibi orada bir dolabımız var. Yatak başlığımız burada yer almış. Burada tek bir dolap düşünülmüş. Evin en küçük odası burası diyebilirim size. Yani bu kattaki. Yine burada aynı şekilde tuvalet ve duş alanlarımız bulunuyor. Biraz önce söylediğim gibi yine gün batımındayız. Buradan da hem dağ manzarası hem şehir manzarası hem bahçemizi görebiliyoruz. Harika bir villa çektik bugün. Kanalımıza abone olduysanız çok teşekkür ederiz. Kuşadası'nın tek premium sayfası villatv.com.tr ilan sitemizden bu evin detaylarına ulaşabilirsiniz. Sorularınız için beni arayabilirsiniz. Ve ayrıca fiyata ulaşabilmeniz için de hem yorumlara hem de açıklamaya linki bırakıyorum. Bu evleri görmek için randevu yapıyorsunuz. Rukiye Hanım'la biz sizleri karşılıyoruz. Bu güzel evlerin turunda sizlere eşlik ediyoruz. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.